Herkese merhabalar. Sizlere yeni aldığım sukulentleri göstermek istiyorum. Öncelikle bu sukulentleri nasıl aldım biraz ondan bahsetmek istiyorum. Biz normalde bunları 2 gün önce falan aldım bu arada. Normalde büyük bir sera var burada. Çiçekçi. Oraya gidecektik. Orayı biz bulamadık. Bunları aldığımız yere gittik ama yanlışlıkla gittik. Yani orası zannederek gittik. Daha sonra oraya girdiğimde bunları gördüm. Baktım formları çok güzel ve değişik sukulentler var. Ben de oradan bunları aldım. Fiyatları da uygundu. Bunlar 15'er lira falandı her biri. Hatta şu büyüğünü bile 15 liraya aldım. Gayet güzeller. Daha sonra o gitmek istediğim büyük seraya gittiğimde de hiç sukulent bulamadım. Yani iyi ki yanlışlıkla oraya gitmişim dedim. Şimdi şöyle size göstermek istiyorum aldığım sukulentleri. İlk sukulentim şöyle bir şey. Minik minik, bol yavrulu ama rengi harika bir sukulent. Böyle pudra pembesi gibi. Çok fazla yavrusu var bakın. Her yerden yavru vermiş durumda. Orada tabii bir sürü vardı bunlardan. Ben bol yavrulu olanı tercih ettim. Rengi böyle pudra pembesi, çok tatlı, şeker gibi bir sukulent. Bunun adını ben bilmiyordum tabii ki. İsmini bilerek almadım. Google'dan araştırdığımda Grapto titubans olduğunu öğrendim. Tabii sukulentlerin bir sürü çeşitleri var. Bol çeşitli. Bu o türün belki alt türü de olabilir, bilmiyorum. Ama rengi ve formu çok güzel. Ve hele böyle sürekli bol yavru veriyorsa zaten harika bir sukulent. Zamanla yine size gösteririm. İnşallah daha da büyür. Belki büyümüyordur, böyle kalıyordur. Onu da bilmiyorum. Zamanla göreceğim. Bu çok tatlı. Çok beğendim. Bunu göstermek istiyorum. Bu da tabii ki mor. Morun güzel bir renk tonu var. Ama ben bunun da ismini tabii bilmiyorum. Bu perle değil sanırım. Perle çünkü daha farklı diye biliyorum. Google'a bunu da yazdım. Araştırdım. Araştırdığımda bunu Echeveria türü olarak söylüyor. Ama bilmiyorum yani. Siz biliyorsanız ismini şöyle yoruma yazabilirsiniz. Ben de sizden öğrenmiş olurum. Zaten bu kanalı açma amacımdan biri de o. Hem öğrenmek hem paylaşmak. Bu şekilde. Gayet güzel. Formu da güzel. Şöyle. Rengi de güzel. Çok güzel bir sukulent. Ve çok beğenerek aldığım, hatta bayıldığım bir sukulent göstermek istiyorum.
Ben bu sukulenti normalde bilmiyordum. Yani krasulaları tabii ki biliyorum. Bu bir krasula türü. Çok fazla krasula var. İnternette de görüyorum zaten. Ama ben mesela bunun yeşilini görmüştüm internette. Bu renk tonunu çok görmemiştim. O kadar da hani izliyorum, takip ediyorum ama görmedim. Orada rast geldim buna. Bayıldım kısacası. Şunun üstündeki pembeyi bilmiyorum görebiliyor musunuz ama tonu o kadar güzel ki çok fazla kontürlü bir sukulent. Bunu da ikili olan vardı, üçlü olan vardı. Tabii ki üçlü olanı tercih ettim. Ama eve geldiğimde keşke dedim bir tane daha alsaymışım. Yani pişman olmadım değil. Çok tatlı bir sukulent. İnşallah bu da böyle çok hızlı çoğalan güzel bir türdür. Yani çoğaltmak isterim. Çok isterim hatta. Çoğaltımı da sanırım şuradan kesip toprağa diktiğimizde çoğalıyor diyebiliyorum. Araştırdığımda öyle gördüm. Bunun ismi Crassula variegate. Crassula variegate türü. Tabii daha fazla farklı variegate türleri de var. Mesela bunun sarı yeşil tonlu olanı da var. Onu da almak istiyorum aslında. Sadece yeşil olanları var. Ama bunun gerçekten tonu, tatlılığı bir başka güzel yani. Çok tatlı. Çok harika bir sukulent. Buna gelelim. Bu bayağı büyük bir saksı. Bunlar gibi değil. Yani bu 5,5'sa bu herhalde 8 falan mı? 5,5 değil yani. Burada bunu çıkışta gördüm aslında ben. Normalde orada bunlar gibi böyle şunun küçükleri vardı, 5,5'luk. Onu alacaktım. Sonra çıkışta buna rastladım. Bunlar ne kadar dedim. Aynı fiyat dedi. Tabii çok şaşırdım. Bunun aynı fiyat olma sebebi şundan olabilir. Şurada yağmurdan dolayı bazı lekeler oluşmuş ya da dolu da olabilir, bilmiyorum. Biraz formunda değişiklikler olmuş. Ama bu benim için sorun olmadı yani. Gayet güzel, büyük bir bitki. Bunu daha önce şurasından ya kopmuş ya da koparılmış bilmiyorum. Anaç gövde alınmış. Daha sonra iki tane yavru vermiş ve böyle güzel büyümüş onlar da. Hatta onlar da altlardan şöyle çok güzel bakın yavruları var. Şurada bir tane daha var. Hani bayağı güzel bir bitki. Formu falan da çok güzel. Bakın şurada yaprak var. Görüyor musunuz? Yavrulamaya başlamış. O yüzden bunu tercih ettim. Gayet dolgulu, hani bol yavrulu bir bitki. Orada tekliği de alabilirdim ama ben bunu tercih ettim. Bunlar benim için sorun olmadı yani. Güzel bir sukulent bu da. Zamanla ben de bunlar çok büyürse böyle, ben de bunları çelikten alıp böyle daha farklı bir şeye dikebilirim. Bunları ayrı ayrı dikmeyeceğim. Bunları alalı oldu aslında biraz ama yeni başka sukulentlerim de var. Onlarla birlikte aranjman yapmayı düşünüyorum. O yüzden biraz beklettim bunları. Onları bekliyorum. Onlar da gelsin. Ondan sonra aranjman yapacağım.
Siz de bu kanalda sadece sukulentlerimi paylaşmayacağım tabii ki. Balkonda da bir sürü çiçeklerim var. Evimde var baktığım iç mekan bitkilerim var. Onları da sizle paylaşacağım. Onları da paylaşırken tabii böyle profesyonel bilgiler vermeyeceğim. Sadece deneyimlerim. Hani neler tecrübe ettim, neler yaptım. Onları söyleyeceğim. Ayrıca ben Karadenizliyim. Bizim harika köylerimiz, yaylalarımız var. Orada olan değişik bitkiler, çiçekler var. Yani göstermek istediğim, sizinle paylaşmak istediğim aslında çok fazla şey var. Karadeniz olunca yeşili, çiçeği bol. Hatta bazı çiçekleri var, her yerde bulunmaz. Özel çiçeklerimiz var böyle. Çok güzel. Hatta bir tanesi burada. Hemen sizle onu paylaşmak istiyorum. Çocukluğumun çiçeği diyebilirim. Şu çiçek. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Biz bu çiçeğe duduya diyoruz. İsmi bizim orada duduya. Bu yayla çiçeğidir. Yaylalarda olur. Bu şekilde. Aslında belki sizin bulunduğunuz, yaşadığınız yerde de vardır. Ama ismi farklı olabilir. Biz duduya diyoruz. Ben buna ölmez çiçek denildiğini de biliyorum. İsmi ölmez çiçek. O da hani şundan dolayı, bu çiçeği kopardığın zaman bu çiçek, hani çiçekler koparınca solar, böyle rengi gider, kaybeder görüntüsünü, canlılığını ya. Bu çiçek öyle değil. Tam tersi. Koparıldıktan sonra açmaya devam ediyor ve renginin canlılığını koruyor. Bakın sanki ben bunu yeni toplamış gibiyim şöyle. Şu saplarını göstermesem yani hiç kimse anlamaz. O kadar güzel bir çiçek. Bunu ben düşünün. Geçen yaz yaylada kendim toplamıştım. Kendim bu şekilde bir iple bağlamışım. Şimdi evimde dekorasyon olarak kullanıyorum. Çok güzel bir çiçek. Hani topluyorsun bu şekilde. İstediğin kadar büyük demet de yapabilirsin. Rengi zaten çok tatlı bir sarı. Bu böyle kalır. Yıllarca kalır. Hiçbir şeyde olmaz. Yani hiçbir şekilde ne görüntüsünü, şu görüntüsünü kaybetmez. Öyle tatlı bir çiçek yani. Bunun orada mesela canlı formunu size göstermek isterim. Yaylaya gittiğim zaman çekeceğim zaten. Orada mesela bunun birçok böyle tarla gibi hani birçok yerde olduğunu düşünün, hayal edin. Harika oluyor. Çok güzel. Ben oradan topladım. Bu sene de inşallah çekersem size kanala atarım. İsmi Duduya dediğim gibi yayla çiçeği bu. Çocukken yani o kadar çok toplardık ki böyle toplar demet yapardık. Bundan değişik şeyler de yapılıyor. Bizim yaylalara gelirseniz pazarlarımızda görürsünüz. Böyle beş parmak yapılıyor. İşte kalp şekilli veriliyor bu çiçeğe. Zaten bu kuruyunca bir şey olmadığı için evde gayet güzel aksesuar olarak kalabiliyor. Yani bunun gibi bizim oralarda değişik türler var, çiçekler var.
Sizinle paylaşacağım bu kanalda. Yaylalarımızdan, köylerimizden. Bu şekilde diyerek bu harika çiçeğimle videomu kapatayım. Herkese sevgiler.